Önümüzde ciddi bir e, az bir zaman kaldı. Eskişehir gibi büyük bir çoğunluğun merkezde yaşadığı yerlerde nasip olur seçilirseniz ki biz ona inanıyoruz. Şimdi Eskişehir'de bakın mesela biz hiç AK Parti belediyeciliği ile Eskişehir'i tanıştıramamışız. Eskişehirli'nin bu tercihinden dolayı siz burada bir yatırımın durduğunu ya yatırımı yapmadığını duydunuz mu, duymadınız? Bakın, yüksek hızlı treni ilk Eskişehir'e getirmişiz. seksen üç milyar lira sadece Ulaştırma Bakanlığı olarak biz ulaşım, ulaştırma ve iletişim altyapısına burada yatırım yapmışız. O gün çevre yolu dediğimiz yol artık çevre yolu hükmünü kaybetti. Bizim daha önce başladığımız bir güney çevre yolu projesi var. Şimdilerde bitirdiğimiz de bir kuzey çevre yolu. Güney bitirmiştik, şimdi kuzeyinde projesini bitirdik. Ankara'dan çıkıp Bursa'ya kadar gidecek olan otoyoldan bahsediyoruz. Yaklaşık otuz kilometrelik kesimi de bunun inşallah Eskişehir'imize hizmet edecek. Şimdi önümüzdeki süreçte onu yatırım programına alacağız. İnşallah biz bunun bu yakın süreçte yapım çalışmalarına başlamayı hedefliyoruz. Şehir içi ulaşım sistemleriyle ilgili başkan adayımız Nebi Bey, buranın ulaşım projesinin mutlaka çözülmesi, halledilmesi gerekir dedi. O noktada da bakanlık olarak biz nerede olmamız gerekirse o noktada olacağız ve kendisinin ulaşım projelerini destekleyeceğiz. İşte Alpu yolu çok uzun sürdü. Doğru. Onun gerekçeleri var. Onları ben anlatabilirim size ama hani yapılmış olan işin yerini hiçbir mazeret tutmaz. Onun farkındayız. Bundan sonra o yolun ne kadar hızlı ilerlediğini hep beraber göreceksiniz. Onun da yakın takipçisi olacağım. E, Mihal Gazi, Sarıcakaya yollar. Orada daha iyi gidiyoruz. Onların yine takipçisi olacağız. Geçen sene ihalesini yaptığımız Eskişehir Seyit Gazi Kırka yolu. Orada da başladık. Orada da inşallah hızlı bir şekilde ilerlemiş olacağız. Biz hiçbir e, şekilde Eskişehir'i cezalandırmadık. Ondan sonra da inşallah burayı AK Parti belediyeciliğiyle deneyelim. O zaman biz Eskişehirli'ye şunu söylüyoruz çok net. Bakın ne dedim? Biz hiçbir yatırımı durdurmadık. Bizim özellikle büyükşehir, ilçeler de kıymetli ama özellikle büyükşehirde daha iyi hizmet edebilmemiz için mutlaka AK Parti belediyeciliğiyle ilimizi tanıştırıp bir beş senelik süreçte neler yapabileceğimizi görürüz. AK Parti belediyeciliğini bir deneyin. Eskişehirli bir denesin. Memnun kalmasalar, biz bu işi beceremezsek öyle bir şüphemiz yok. Gene kendi, yine kendi tercihlerinde devam ederler. Ama inşallah ben inanıyorum ki otuz bir Mart'ta Eskişehir'i de Türkiye haritasında turuncuya boyayacağız. Burası bizim için kıymetli.